Güneşim sen ol, yıldızım sen ol, gel şu hasta kalbime ilacım sen ol.
Bir Milyon Kimin Show T V'nin yeni yayın döneminde hayata giren sıra dışı bilgi yarışması. Yarışmayı diğer bilgi yarışmalarından farklı kılan soruların ve cevapların önceden verilmiş olması.
Bence soruların önceden verilmesi insanları çalışmaya çok teşvik eden bir şey. Çok çalışmış ve çok hevesli insanlar görüyoruz. Mersin'de, Ankara'da, İstanbul'da e, bulunduk. E, insanlar çok heyecanlı. E, bir milyonun kesinlikle vereceği, verileceği biliyorsunuz garanti.
Yarışmanın elemeleri Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde yapılıyor. Ankara'daki yarı final elemelerinde yarışmacıların karşısında ünlü şarkıcı Gülben Ergen vardı. Ergen'in soruları yarışmacıları kimi zaman düşündürdü, kimi zaman eğlendirdi.
Ayırmasın güneşim sen ol, yıldızım sen ol, gel şu hasta kalbime ilacım sen ol.
Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Yarışmada sorulan on soruya da doğru cevabı veren yarışmacılar yarı finale kaldı ve İstanbul'daki büyük finale gitmeye hak kazandı.
Sorular açıkçası beklediğimden daha kolay geldi ve bir şekilde çalıştığım, dediğim gibi elimdeki soru sayısı kısıtlıydı. Çalıştığım yerden geldiler. Pekala ki elenebilirdim de. Gülben Hanım her zamanki gibi çok pozitif ve o başlangıç gerginliği ve stresi üzerinizde olmuyor.
Ee, güzeldi, biraz heyecan vardı ama yine de iyi geçti. Onda on cevap verdim. Evet, İstanbul'a gidiyorum. <laughs>
Türkiye'nin en sıra dışı bilgi yarışmasında büyük final otuz bir Aralık'ta gerçekleştirilecek. Peki bir milyonu kim kazanacak?
Bir milyon hak edenin ve çok çalışanın. Çünkü kitapçık verildi, cevaplar verildi. E, çalışmak zor olmasa gerek.